Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan günaydınlı aşı çağrısı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aktif yeni tip koronavirüs vakalarının yaklaşık yüzde kırkının yirmi üç yaş altı kişilerden oluştuğunu hatırlatarak vatandaşlara aşı olma çağrısında bulundu. İstanbul'da gerçekleştirilen Yeditepe Huzur Asayiş uygulamasında çeşitli suçlardan aranan dört yüz beş şüpheli gözaltına alındı. Şanlıurfa'da istedikleri ilaçları yazmadıkları gerekçesiyle doktorla tartıştıktan sonra dışarı çıkarılan iki kişi gözaltına alındı. Türkiye'de son yirmi dört saatte üç yüz altmış bir bin yüz altmış dört kovid on dokuz testi yapıldı. otuz bir bin iki yüz kırk sekiz kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz otuz altı kişi yaşamını yitirdi. Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli'nin vefatının yedi yüz ellinci yıl etkinlikleri kapsamında Hırka Dağı zirvesine gerçekleştirilecek yürüyüşe katılmak için seksen bir ilden gelen öğrencileri taşıyan iki otobüsün karıştığı trafik kazasında otuz dokuzu öğrenci, kırk dört kişi yaralandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nu kabul etti. Çankaya Köşkü'ndeki kabul basına kapalı gerçekleşti. MİT, Van'daki İran ajan şebekesini çökertti. Van'da İranlı eski bir askeri ülkelerine kaçırmak isteyen ikisi İran ajanı sekiz kişi, MİT ve Emniyet'in ortak operasyonuyla suçüstü yakalandı. iki bin yirmi bir Y K S ikinci ek yerleştirme tercih işlemlerinin başlayacağı ve tercihlerin on sekiz Ekim'e kadar yapılabileceği bildirildi. Star Trek dizisinin Kaptan Kirk'ü uzaya çıkan en yaşlı insan oldu. Jeff Bezos'un hayranı olduğu doksan yaşındaki oyuncu, Mission N S on sekiz isimli seferle uzay yolculuğu yapan en yaşlı insan ve sinema oyuncusu oldu. Fas'ta yeni koalisyon hükümeti güven oyu aldı. Fas'ta Başbakan Ahnuş liderliğindeki koalisyon hükümetine üç yüz doksan beş milletvekilinin iki yüz on üçü güven oyu verdi. Yemen'deki İran destekli Husiler, stratejik öneme sahip Marib vilayetinin merkezine yakın El Cube ilçesinde bazı bölgeleri kontrol altına aldı.